Yapay zeka veya kısaca YZ çok sık duyduğumuz bir terim. Ama tam olarak ne anlama geliyor? Basitçe söylemek gerekirse YZ akıllı yazılımlar anlamına gelir. İnsan zekasını taklit etmeye çalışan bir teknolojidir. YZ sistemleri çok büyük miktarda bilgiden öğrenir. Bu bilgiye genellikle veri denir. Algoritma adı verilen özel talimat setleri kullanırlar. Bu algoritmalar YZ için tarifler gibidir. YZ'nin verilerdeki kalıpları tanımasına yardımcı olurlar. YZ, geçmiş deneyimlerden, yani işlediği eski verilerden öğrenir. Bu öğrenmeye dayanarak YZ kararlar verebilir. Gelecekteki olaylar hakkında tahminlerde de bulunabilir. Bu biraz küçük bir çocuğa bir şeyler öğretmeye benziyor. Çocuğa birçok örnek gösterirsiniz. Çocuk ne kadar çok örnek görürse o kadar iyi öğrenir ve anlar. YZ, insanlar gibi düşünmeyi ve problem çözmeyi hedefler. Peki, YZ bu karmaşık öğrenmeyi nasıl başarıyor? Birçok gelişmiş YZ sistemi, özellikle büyük dil modelleri veya BDM'ler, burada çok önemli bir rol oynuyor. Bu BDM'ler inanılmaz derecede büyük veri kümeleri üzerinde eğitilir. Bu veriler metin, kitaplar, makaleler ve web sitelerini içerebilir. Bu kapsamlı eğitim, insan dilini anlamalarına yardımcı olur. Ayrıca çok insana benzer metinler üretmelerini de sağlar. E-postalar yazabilir, makaleler kaleme alabilir, uzun belgeleri özetleyebilir ve hatta bilgisayar kodu oluşturabilirler. Bilgileri analiz edebilir ve karar verme süreçlerine yardımcı olabilirler. YZ teknolojisi sürekli gelişiyor. Artık daha fazla çok modlu YZ görüyoruz. Bu, YZ sistemlerinin metin, ses ve görüntüler gibi farklı bilgi türlerini birlikte anlayıp işleyebilmesi anlamına geliyor. Bazı YZ'ler de ajanslı hale geliyor. Bu, her adım için doğrudan insan komutu olmadan görevleri otonom olarak gerçekleştirebilecekleri anlamına geliyor. Günlük hayatımızda YZ ile nerede karşılaştığımızı merak edebilirsiniz. Gerçek şu ki o zaten her yerimizde. Farkında olduğumuzdan daha fazla rutinlerimize entegre oluyor. Fabrikalardaki otomasyonu düşünün. Birçok tekrarlayan üretim işi artık YZ destekli robotlar tarafından yapılıyor. Bu, verimliliği ve hassasiyeti artırıyor. Sağlık alanında YZ önemli katkılar sağlıyor. Doktorlar, X ışınları veya BT taramaları gibi karmaşık tıbbi görüntüleri analiz etmeye yardımcı olmak için YZ araçlarını kullanıyor. Bu, hastalıkların daha erken teşhis edilmesine yol açabilir. Müşteri hizmetleri de başka bir alan. Birçok şirket artık web sitelerinde YZ sohbet robotları kullanıyor. Bu botlar günün her saatinde yaygın müşteri sorularını anında yanıtlayabilir. Ve belki de en çok konuşulan örneklerden biri, sürücüsüz arabalar. Bu araçlar çevrelerini algılamak, trafik durumlarını yorumlamak ve yollarda güvenli bir şekilde gezinmek için gelişmiş YZ sistemleri kullanıyor.
Yapay zeka uygulamaları daha da ileriye gidiyor. YZ, karmaşık karar alma süreçlerinde çok önemli bir rol oynuyor. Örneğin işletmeler pazar eğilimlerini analiz etmek için YZ'yi kullanıyor. Müşteri davranışlarını anlamak ve operasyonlarını optimize etmek için kullanıyorlar. YZ, yeni bilgi biçimleri üretebilir ve orijinal içerik oluşturabilir. İnanılmaz derecede karmaşık veri kümelerini herhangi bir insanın yapabileceğinden çok daha hızlı analiz edebilir. Bu güçlü YZ sistemlerinin çoğu, internette bulunan veriler kullanılarak eğitilir. İnternet, YZ'nin öğrenmesi için geniş ve kolayca erişilebilir bir bilgi kaynağı sağlar. Ancak internet verilerine olan bu bağımlılık aynı zamanda bir zorluk da yaratıyor. İnternet, bazıları yanlı veya yanlış olabilecek geniş bir bilgi yelpazesi içerir. Bir YZ sistemi bu tür yanlı verilerden öğrenirse, ne yazık ki kendi operasyonlarında bu önyargıları benimseyebilir ve sürdürebilir. Bu, dikkatli bir ilgi ve azaltmak için devam eden çalışma gerektiren önemli bir endişe kaynağıdır. Yapay zeka birçok kolaylık ve avantaj sunar. Bu faydalar hayatımızın ve işimizin birçok yönünü dönüştürüyor. En önemli avantajlardan biri otomasyondur. YZ sistemleri, tekrarlayan ve rutin görevleri yerine getirmede son derece iyidir. Bunlar genellikle insanların sıkıcı, yorucu veya fiziksel olarak zorlayıcı bulduğu görevlerdir. Veri girişi, bilgileri sıralama veya karmaşık hesaplamaları tekrar tekrar yapma gibi görevleri düşünün. YZ bu işleri hız, doğruluk ve yorulmadan halledebilir. Bu otomasyon insan çalışanları sıkıcı işlerden kurtarır. Sonuç olarak insanlar zamanlarını ve becerilerini daha yaratıcı, stratejik veya karmaşık problem çözme faaliyetlerine ayırabilirler. Bu değişim, nihayetinde işletmeler ve kuruluşlar içinde daha fazla genel verimlilik ve yenilikçiliğe yol açabilir. Sağlık hizmetleri, YZ'nin son derece faydalı olduğunu kanıtladığı başka bir alandır. YZ'nin tıp üzerindeki etkisi derin ve büyümeye devam ediyor. Gelişmiş YZ algoritmaları, X ışınları, MR'lar ve BT taramaları gibi çeşitli tıbbi taramaları olağanüstü bir hassasiyetle analiz edebilir. Bu YZ araçları, doktorlara kanser veya diğer anormallikler gibi hastalıkları çok erken aşamalarda tespit etmede yardımcı olabilir. Bazen YZ, insan gözünün yakalamakta zorlanabileceği ince kalıpları veya göstergeleri tanımlayabilir. Bu yetenek, daha doğru teşhislere yol açar ve hasta sonuçlarını önemli ölçüde iyileştirebilir. Ayrıca YZ yeni ilaçların ve tedavilerin geliştirilmesini hızlandırıyor. Biyolojik verileri ve araştırma makalelerini eşi benzeri görülmemiş bir ölçekte analiz edebilir. Karmaşık ilaç keşif sürecini hızlandırabilir. Bu, hayat kurtaran yeniliklerin ve yeni tedavilerin hastalara eskisinden çok daha hızlı ulaşabileceği anlamına gelir. Yapay zeka, geniş bir endüstri yelpazesinde verimliliği artırmak için güçlü bir katalizördür.
Örneğin hukuk mesleğini ele alalım. YZ yazılımı, binlerce yasal belgeyi, dava dosyasını ve emsali dakikalar içinde tarayabilir. İlgili bilgileri hızla tanımlayabilir veya olası sorunları işaretleyebilir. Bu yetenek, avukatlara sayısız saatlik manuel işten tasarruf sağlar. Ayrıca, yasal hizmetleri daha uygun fiyatlı ve daha geniş bir insan yelpazesi için erişilebilir hale getirme potansiyeline sahiptir. Küçük ve orta ölçekli şirketler de YZ araçlarından yararlanabilir. Bu araçlar, operasyonlarını düzene koymalarına, müşterilerini daha iyi anlamalarına ve daha büyük şirketlerle daha etkili rekabet etmelerine yardımcı olabilir. YZ'nin yükselişi, tamamen yeni iş rollerinin ve yenilikçi iş modellerinin yaratılmasını da teşvik ederek, ekonomik büyümeyi ve dönüşümü yönlendiriyor. Otomasyon ve belirli endüstri uygulamalarının ötesinde, YZ karar verme yeteneklerimizi önemli ölçüde geliştirir. YZ sistemleri, çeşitli kaynaklardan gelen çok miktarda karmaşık veriyi işleyebilir ve analiz edebilir. İnsanlar bu kadar büyük hacimli bilgiyi aynı hız veya doğrulukla yönetemezler. Bu analitik güç, işletmelerin daha bilinçli stratejik seçimler yapmasına yardımcı olur. Bilim insanlarının yeni içgörüler keşfetmesini ve çığır açan keşifler yapmasını sağlar. YZ ayrıca, bilgi ve hizmetleri küresel olarak herkes için daha erişilebilir hale getirmede hayati bir rol oynar. Örneğin, YZ destekli çeviri araçları dil engellerini ortadan kaldırıyor. Farklı kültürlerden insanları birbirine bağlıyor ve uluslararası iletişimi ve işbirliğini kolaylaştırıyor. Eğitimde YZ, kişiselleştirilmiş öğrenme deneyimleri oluşturmaya yardımcı olabilir. Eğitim içeriğini her öğrencinin bireysel ihtiyaçlarına ve hızına göre uyarlayabilir. Yapay zekanın getirdiği birçok etkileyici faydaya rağmen ciddi riskler ve endişeler de beraberinde gelir. İş kaybı potansiyeli, nüfusun önemli bir kısmı için büyük bir endişe kaynağıdır. Birçok sıradan insan, YZ sistemlerinin işlerini ele geçirmesinden endişe duymaktadır. Anketler, halkın yaklaşık %56'sının YZ nedeniyle yaygın iş kayıpları hakkında güçlü bir endişe duyduğunu göstermektedir. Alanında uzmanlar bile YZ'nin genel etkisi konusunda genellikle daha iyimser olsalar da bu durumu geçerli bir endişe olarak kabul etmektedirler. Ancak endişe düzeyleri biraz daha düşük olabilir. Çok sayıda çalışma, özellikle rutin veya öngörülebilir görevleri içeren mevcut işlerin önemli bir kısmının önümüzdeki yıllarda YZ tarafından otomatikleştirilebileceğini göstermektedir. Bu, önemli toplumsal soruları gündeme getirmektedir. Bu tür ekonomik değişimlerden etkilenen bireyleri ve toplulukları nasıl destekleyeceğimizi proaktif olarak düşünmemiz gerekiyor.
Yeni eğitim programları ve yeniden beceri kazandırma girişimleri muhtemelen çok önemli olacaktır. Yanlış bilginin ve dezenformasyonun yayılması, gelişmiş YZ ile ilişkili başka bir ciddi tehlikedir. Gelişmiş YZ modelleri artık son derece gerçekçi görünen ancak tamamen uydurma metinler, görüntüler ve hatta videolar üretebilmektedir. Bu genellikle derin sahtekarlıklar olarak adlandırılır. Bu tür yanlış içerik, aldatmak veya manipüle etmek amacıyla kasıtlı olarak oluşturulduğunda ve yayıldığında dezenformasyon olarak adlandırılır. Bu uydurma hikayeler ve manipüle edilmiş medya, sosyal medya platformlarında ve internette endişe verici bir hızla yayılabilir. Bu, toplum için büyük bir sorun teşkil ederek güveni zayıflatır ve insanların gerçeği kurgudan ayırt etmesini zorlaştırır. Hem genel halk hem de YZ uzmanları bu konuda son derece endişelidir. Ayrıca YZ sistemleri bazen yanlış veya anlamsız bilgiler üretebilir. Bu olgu genellikle halüsinasyonlar olarak tanımlanır. Bu, YZ'nin doğruluktan ödün verilemeyecek hukuk davaları veya tıbbi teşhis gibi kritik alanlarda kullanıldığı durumlarda özellikle risklidir. Kişisel veri gizliliğimiz ve güvenliğimiz de YZ çağında yeni zorluklarla karşı karşıya. Birçok YZ sistemi, etkili bir şekilde öğrenmek ve işlevlerini yerine getirmek için büyük miktarda veriye erişim gerektirir. Bu genellikle hassas kişisel bilgileri içerir. Bu verilerin şirketler ve kuruluşlar tarafından nasıl toplandığı, saklandığı, korunduğu ve kullanıldığı hakkında önemli sorular ortaya çıkmaktadır. Biyometrik verilerin işlenmesiyle ilgili özel endişeler bulunmaktadır. Bu, parmak izleri, yüz tanıma taramaları veya ses kalıpları gibi benzersiz biyolojik tanımlayıcıları içerir. Bu tür veriler yanlış ellere geçerse veya kötüye kullanılırsa sonuçları ciddi olabilir. Başka bir önemli tehdit, derin sahtekarlıklar oluşturmak için YZ'nin kötü niyetli kullanımıdır. Bu YZ tarafından üretilen sahte videolar veya görüntüler, insanları hiç yapmadıkları şeyleri söylüyor veya yapıyorlarmış gibi ikna edici bir şekilde tasvir edebilir. Bu tür uydurmalar, yasal davalarda sahte kanıt oluşturmak, bireyleri karalamak veya yaygın manipülasyon ve aldatma için kullanılabilir. Ayrıca, yapay zeka sistemleri istemeden ön yargıları öğrenebilir ve sürdürebilir. YZ modelleri, eğitildikleri verilerden öğrenirler. Eğitim verileri, ırk, cinsiyet, yaş veya diğer özelliklerle ilgili mevcut toplumsal önyargıları yansıtıyorsa, YZ sistemi bu önyargıları çıktılarına ve kararlarına muhtemelen içselleştirecek ve tekrarlayacaktır.
Örneğin, geçmiş işe alım verileri belirli bir demografiden gelen kişilerin belirli bir rol için işe alındığını ağırlıklı olarak gösteriyorsa, bu verilere göre eğitilmiş bir YZ, açıkça programlanmamış olsa bile o demografiden gelen adayları haksız yere tercih edebilir. Genellikle YZ sistemleri ağırlıklı olarak batılı, eğitimli, sanayileşmiş, zengin ve demokratik veya weird topluluklarından gelen veriler kullanılarak geliştirilir ve eğitilir. Bu sistemlerin diğer kültürlerden veya yeterince temsil edilmeyen gruplardan gelen bireyleri yeterince anlamayabileceği, temsil etmeyebileceği veya adil bir şekilde davranmayabileceği anlamına gelir. YZ tasarımı ve verilerindeki bu çeşitlilik ve temsil eksikliği, haksız veya ayrımcı sonuçlara yol açabilecek ciddi bir etik sorundur. Yapay zekanın geleceğine baktığımızda hem büyük bir heyecan hem de derin bir endişeyle dolu karmaşık bir manzara görüyoruz. İlginç bir şekilde YZ alanındaki uzmanlar genel halka kıyasla daha iyimser bir görüş ifade ediyorlar. Son anketler, YZ uzmanlarının yaklaşık %47'sinin YZ'nin günlük hayattaki artan rolü hakkında çoğunlukla heyecan duyduğunu gösteriyor. Buna karşılık genel halkın sadece yaklaşık %11'i bu düzeyde bir coşkuya sahip. Birçok uzman, YZ'nin nihayetinde toplum üzerinde olumlu bir net etki yaratacağına inanıyor. YZ'nin sıkıcı görevleri otomatikleştirme potansiyelini vurgulayarak insan potansiyelini serbest bırakacağını belirtiyorlar. Özellikle sağlık hizmetleri ve bilimsel araştırma gibi alanlardaki dönüştürücü gücü konusunda hevesliler. Ancak aynı uzmanlar önemli risklere karşı kör değiller. Verilerin kötüye kullanımı, derin sahtekarlıkların tehlikeleri, YZ ön yargısının devam etmesi ve YZ sistemlerinin yanlış bilgi yayma zorluğu gibi ciddi endişeleri kabul ediyorlar. YZ ile ilerlemenin yolu, açıkça hem olağanüstü fırsatlar hem de önemli tehditler sunuyor. Bir yandan, YZ dünyanın en acil sorunlarından bazılarını çözmemize yardımcı olma potansiyeline sahip. Bilimsel keşfi hızlandırabilir, kaynak yönetimini iyileştirebilir ve hatta iklim değişikliği gibi zorluklarla mücadele etmemize yardımcı olabilir. Hizmetleri daha verimli ve kişiselleştirilmiş hale getirerek hayatlarımızı sayısız şekilde geliştirebilir. Öte yandan potansiyel olumsuzluklarla açık gözlerle yüzleşmeliyiz. Otomasyon nedeniyle iş kaybı birçok topluluk için çok gerçek bir endişe olmaya devam ediyor. Ayrıca YZ'ye aşırı bağımlılığın gerçek insan bağlantılarının ve sosyal becerilerin zayıflamasına yol açabileceği riski de var.
Yanlış bilginin yaygınlaşması ve yanlı YZ sistemlerinin konuşlandırılması, toplumun üstesinden gelmesi gereken büyük engelleri temsil ediyor. Belki de en büyük gelecek riskleri, YZ'nin yetersiz veya yanlış düzenlenmesi olasılığında veya şirketlerin yarattıklarının uzun vadeli sonuçlarını tam olarak düşünmeden sorumlu geliştirme yerine kar ve hıza öncelik vermesi durumunda yatmaktadır. Peki, uzmanlar bu karmaşık gelecekte ne yapmamızı öneriyorlar? YZ'nin geliştirilmesi ve konuşlandırılması için net kurallara ve düzenlemelere ihtiyacımız olduğu konusunda genel bir fikir birliği var. Ancak uzmanlar aşırı kısıtlayıcı veya kötü tasarlanmış düzenlemelere karşı da uyarıyorlar. Çok fazla katı kuralın çok aceleci bir şekilde uygulanması yeniliği boğabilir ve faydalı ilerlemeyi yavaşlatabilir. Doğru dengeyi bulmak anahtardır. YZ sistemleri inşa eden ve kullanan şirketler, yüksek derecede şeffaflıkla çalışmalıdır. YZ algoritmalarının nasıl çalıştığı ve hangi verileri kullandıkları konusunda açık olmaları gerekir. Kullanıcılar, YZ sistemlerinin kendileri hakkında tuttuğu bilgileri anlama, erişme ve düzeltme hakkına sahip olmalıdır. Ayrıca, uygun olduğunda YZ destekli sistemlerden çıkma yeteneğine de sahip olmalıdırlar. Kritik olarak uzmanlar YZ'nin tasarım ve geliştirme sürecine daha çeşitli seslerin ve bakış açılarının dahil edilmesi gerektiğini vurguluyorlar. Bu, önyargıyı azaltmak ve YZ'nin herkes için çalışmasını sağlamak için çok önemli olacaktır. Sonuç olarak, insan kontrolünü sürdürmek ve düşünceli, etkili düzenlemeleri uygulamak, YZ teknolojisi ilerlemeye devam ettikçe kesinlikle hayati önem taşımaktadır. Birçok insan, YZ'nin hayatlarına ve topluluklarına nasıl entegre edildiği konusunda daha fazla söz hakkı ve etki sahibi olma arzusunu dile getiriyor. Hem genel halk hem de YZ uzmanları, YZ'yi yönetecek daha güçlü ve etkili kurallar çağrısında bulunuyor. Ancak önemli bir şüphecilik düzeyi var. İnsanlar genellikle hükümetlerin YZ'yi doğru ve zamanında düzenlemek için gerekli uzmanlığa veya siyasi iradeye sahip olup olmadığını sorguluyorlar. Şirketlerin ticari çıkarlarından ziyade etik hususlara ve toplumsal refaha sürekli olarak öncelik verip vermeyecekleri konusunda da endişeler var. İnsanları nihai denetim ve karar verme yetkisiyle sıkı bir şekilde döngüde tutmak çok önemlidir. YZ'nin güvenli, adil ve gerçekten tüm insanlığın yararına olacak bir yönde gelişmesini sağlamanın tek yolu budur. Bizi sorumlu bir YZ geleceğine yönlendirecek net, uyarlanabilir yönergelere ihtiyacımız var.